Hadi gel yürü, hadi. Şurada bak kızım. Gel annene görelim gel. Gel anneni görelim gel. Bak. Bak kızın annesini buraya getirmişler ya. Hadi gel hadi. Hadi gel. <laughs> Manyak manyak. Bak ya bak ne yapıyor bak.
Hı.
Bak. Bak.
Ne oldu, tanıdın mı da kokluyorsun ha?
<laughs> Kız.
Hayır. Hayır.
Eşek ya. Spa. Sevgi manyağı. Tipe bak tipe. Tipe bak. Bu yoldan arabalar geçiyor o yüzden. Bak kız bağladım. İleride bırakacağım. <laughs> Bak bak bak. Bak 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 bak. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Oo, bak bu harbi. Senin ayakların ne kadar kalın.
Ne yapıyorsun?
Ha?
Maşallah deyin.
Maşallah abla maşallah.
Ya bak ya bak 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 bak.
Yaptın ya. Yapmasaydın çok iyiydi.
Bak şimdi birazdan da üstünüze atlar.
Neden yaptın? Neden yaptın?
Gelen geçenin üstüne atlıyor manyak. <laughs> Hadi yürü hadi. Şempanzelik yapıyorsun ha. Ne şempanzelik yapıyorsun? Cadaloz. Tabii onlar küçük değil, değil mi? Küçük olsa gel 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 pis ona gel. Hadi yürü. Eşek seni. Az önce Şira buralardan geçti. Şira da kızına geldi ya. Bak tipe bak. Bak ayağını doladın. Ayağını doladın. Şşt, hayır. Hayır pis o pis. Gel. Yani Eylül, Ekim aylarında öyle gelmesini bekliyorum ki. Yani Eylül'ün 15'inde falan kimse kalmaz yaylada. Şuradan bir araba iniyor. İlerideki bütün yollardan buradan bir araba çıkıyor. Her yerde araba var yani. Kız.
Bu da daha şu anda benim sözümü dinlemiyor. Yani gel deyince mesela hemen gelmiyor yani. <laughs> Tatlı kızım benim, Allah korusun ya Rabbim. Gel. Her zaman derim benden kaynaklı yani köpeklerimin başına bir şey gelmesin. O vicdan çok kötü olur yani benim için. Yani herkes için öyle olur. Ben elimden gelen bütün önlemleri alayım. Gerisi Allah'a kalmış yani. Kızım gel, gel kızım gel. Oy, oy ballı kızım. Bakalım ne yapacaksın suda. <laughs> Sen yerim o patilerini kız. Sıpa. Bu kızın gıdısı ne kadar sarkmış ya. Aa. <laughs> Gıdısı sallanıyor vallahi. Kız. Bak bak. Senin karabaşın oradan geçiyoruz. Ha, bakalım hatırlayacak mı? Hatırlayacak mı? Allah için hatırladı sanki ya. Tüyleri dikti, yemin ederim. Vallahi hatırladı. Kesinlikle hatırladı bak. <laughs> Bak oraya bakıyor şu anda. Oraya bakıyor. Oraya bakıyor. Hani kızım? Nerede kızım? Kim o? Kim o kızım? Her yer çamur. <laughs> Vallahi hatırladı. Nerede kızım? Nerede Karabaş? Nerede Karabaş? Bak kızım. Aferin kızım. Bak az önce Şila geçti oralardan. Şila çok dolaştırmadım. Şimdi erkek köpek falan takılır bize diye. Gel. Hani? Hani Karabaş nerede? Nerede kızım Karabaş? Bak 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 bak. Daha görmedi şu anda. Bak. Hani? Kız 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 kız. Kim o? Kim o? Kim o? Şimdi gördü. Şimdi gördü. Kim o? Kim o? Kim o? Ya tüylere bak ya, sırtlan. Şimdi şuradan az önce Şilayla geçmiştim. O da kızandı maalesef. Şimdi onun kokusunu aldı. Bal kızım. Hadi gel gidelim hadi. Hadi akşam oluyor kızım hadi. Hadi kızım hadi yürü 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 yürü. Gel. Onun kokusunu alıyor şu anda. Eşek seni.
Ay beni niye çektiriyorsun? Hadi gel hadi. Hadi kızım hadi gel. Hadi yürü hadi. Aferin. Hadi yürü kızım. Yürüsene. Niye beni bekliyorsun? Ha? Kızım. Oy seni yerim ben. Pis olsun pis. Gel kızım. Oy. Bak. Hadi yürü hadi. Şimdi şurada şey var. Garip var. Çok tatlı bir köpek. Küçük bir ırk. Bu kız onunla tanışmadı. Bir de onunla tanıştırayım. <laughs> İnşallah görür yani. Görürler birbirlerini. Ya ondan buna zarar gelmez. İnşallah yani bir şey olmaz. Gel kızım. Daha önce buradan karanlıktan geçmiştik. Hatırladın mı? Hı? Hatırladın mı kızım? Gel. Aferin kızıma. Şimdi geçerken giderken baktık. Şimdi dönüş yolundayız. Gel gel. Hayır hayır. Pis o. Dönüş yolundayız. Karabaş yine çıkmadı ya. Karabaş diyorum, garip. Şuralardan çıkardı ya. Tatlı. Çok tatlı. Küçük bir böyle şeye benziyor. İşte çoban köpeği. Nerede kızım? Çıkmadı mı arkadaşın? Garip. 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 Garip yok. Nerede kızım garip? Arkadaşın yok. Gelmedi. Bak kız. Bak kız. Bak kız. Bak kız. Aferin.